Herkese selamlar. Ben Crypto Sparrow. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar yepyeni bir site tanıtacağım. Evet arkadaşlar, ismi Medtronic. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Medtronic. Evet arkadaşlar, Medtronic gördüğünüz gibi Legal Mining Investment platformu arkadaşlar, dünyadaki e, stable income diyor, yani arkadaşlar düzenli gelir veriyor. Güvenli, hızlı bir arkadaşlar sistem. Bunu sağlık üzerine entegre etmişler. Buradaki investmentlar sağlık isimleriyle ilgili, birazdan anlatacağım ve siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi nasıl register yapacağız, sign up yapacağız, onu anlatıyorum. Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz ve buradan ülke kodumuzu buluyoruz. Mesela şöyle aşağı doğru bakıyoruz ve daha sonra buraya arkadaşlar cep telefonu numaramızı yazıyoruz arkadaşlar. Buraya e-mail adresimizi yazıyoruz. Bir alttaki boşluğa arkadaşlar gördüğünüz gibi login password'umuzu, şifremizi yazıyoruz. Bir alta şifremizi tekrar yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir invite kodu var. Ben de benim invite kodunu videonun altına açıklamalar kısmına sizin için bırakacağım. Daha sonra arkadaşlar sign up now tuşuna basarak kayıt oluyoruz. Ben daha önceden kayıt olduğum için şimdi oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık. Böyle güzel bir arayüz bizi karşıladı. Evet, hemen şuradan başlıyorum arkadaşlar. Check-in bölümü var gördüğünüz gibi. Her gün gelerek, everyday gelerek arkadaşlar sıfır nokta bir buradan alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen arkadaşlar burada başka ne varmış? Medtronic yazıyor. Buraya girmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Medtronic'in arkadaşlar burada Healthcare Professionals yazıyor. Patients, Caregivers, Our Company, Who We Are, Mission. Ee, buradan arkadaşlar Our Impact, buradan bütün her şeyi görebilirsiniz. Gelip buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Özenli bir şekilde hazırlanmış gördüğünüz gibi e, bir e, Medtronic'in arkadaşlar sayfası var. Buradan gelip detaylara bakabilirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi Rewards bölümü var. Hemen Rewards'lara bakalım arkadaşlar. Takım arkadaşlar ona ulaşırsa eğer gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ekstra size para veriyor gördüğünüz gibi. Onun da balansı elli bin U S D'ye ulaşırsa bin altı yüz seksen sekiz. Gördüğünüz gibi yirmide arkadaşlar yüz elli bin ulaşırsa üç bin altı yüz seksen sekiz. Takım otuza ulaşırsa ve iki yüz elli olursa arkadaşlar beş bin sekiz yüz seksen sekiz. kırk ulaşırsa ve dört yüz bin arkadaşlar balans olursa on bin sekiz yüz seksen sekiz. Takım elli ulaşırsa ve yedi yüz bin arkadaşlar balans olursa yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz U S D veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, refer ödüllerine bakalım arkadaşlar. Level birinizden yüzde altı, level ikinizden yüzde üç, level üçünüzden yüzde iki. Toplamda arkadaşlar yüzde on bire varan promosyon kazanabilirsiniz diyorum.
Evet arkadaşlar, geriye gidiyorum ve devam ediyorum. Evet, buradan recharge yapıyoruz. Buradan withdraw yapıyoruz arkadaşlar. Burada language bölümü var gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen Türkçeyi seçebiliriz buradan. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, app bölümü var gördüğünüz gibi. Nereden girdim buraya? Nereden girdim? Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın burada app bölümü var. Buradan giriyorsunuz ve telefonunuz için arkadaşlar, Android için ve arkadaşlar App Store için telefonunuza indirebilirsiniz ve buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cep telefonundan da çalışıyor arkadaşlar. Evet, e, language'ı gösterdik, app'i gösterdik. Member bölümü var. Burası önemli arkadaşlar, member bölümü. Hemen member bölümüne bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar V I P seviyeleri var. Biz şu anda para yatırmadığımız için V I P sıfırız arkadaşlar. V I P bir var gördüğünüz gibi beş bin U S D yatırmanız gerekiyor ve V I P bir oluyorsunuz. Income'ınız sıfır nokta iki oluyor. Ve arkadaşlar V I P iki için yirmi bin U S D lazım. Ve income'ınız gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi sekiz oluyor. Burada da onunla ilgili example'lar vermiş, inceleyebilirsiniz. V I P üç için arkadaşlar kırk bin U S D gerekiyor ve sıfır nokta otuz altı. V I P arkadaşlar dört için seksen bin U S D lazım ve arkadaşlar sıfır nokta kırk sekiz. V I P beş için yüz altmış U S D lazım, yüz altmış bin U S D lazım ve income sıfır nokta altmış sekiz gördüğünüz gibi. V I P altı için yüz yirmi bin U S D lazım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi income bir nokta yirmi sekiz. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi V I P seçenekleri diyorum. Evet, burayı da kapatalım. Bakalım arkadaşlar başka ne varmış. Ee, kupon bölümü var gördüğünüz gibi. Burada, e, kullanılanlar gördüğünüz gibi, kullanılmayanlar ve arkadaşlar expired olanlar burada gözüküyor arkadaşlar. Evet, tekrar ana sayfaya geçiyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar burada bakın invest bölümü var. Ee, gelip buradan da investleri zaten biraz sonra size anlatacağım. Neler olduğunu tek tek anlatacağım arkadaşlar. Evet, burayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. E, arkadaşlar hangi bölümüne? Mine bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kullanıcı adınız yazıyor. Burada davet kodunuz var arkadaşlar. Buradan e, recharge yapıyorsunuz. Buradan withdraw yapıyorsunuz. Evet, bize yüz U S D arkadaşlar hediye vermişti. Gördüğünüz gibi sıfır nokta bir U S D arkadaşlar. Check gift aldık gördüğünüz gibi. Evet, buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne varmış ne varmış. Neler varmış hemen bakalım. Johnson fonu diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar üç yüz altmış beş günlük Johnson fonu yüzde bir getiri veriyormuş arkadaşlar. Buradan içeri aktarabiliyorsunuz. Buradan dışarı aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çantam bölümü var. Evet, burada arkadaşlar çantanızda U S D görebiliyorsunuz. Buradan cüzdan adresinizi, T R C yirmi adresinizi ekleyebiliyorsunuz. Evet, ben TronLink kullanıyorum. Hemen TronLink'imi açıyorum arkadaşlar. Buradan adresimi kopyalıyorum arkadaşlar ve geliyorum buraya yapıştırıyorum ve şimdi ekle tuşuna basıyorum ve adresimi ekledim gördüğünüz gibi. Evet, geriye geliyoruz arkadaşlar.
Site içi S M S var gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burada e, mesajları görebilirsiniz. yüz verdi ve sıfır nokta bir arkadaşlar ne yaptık? E, bakın e, check-in gift aldık ve yüz de buradan almıştık. Bu şekilde buradan gelip mesajlarınızı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar nakit akışınızı görebiliyorsunuz. Bakın yüz ve sıfır nokta bir. Bu şekilde. Çevrim içi servisler bölümü var arkadaşlar. Hemen onlara bakalım. Gördüğünüz gibi e, gelip buradan yazabiliyorsunuz. Ayrıca Telegram grupları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Medtronic Global Discussion Group diyor. E, gelip buraya katılabilirsiniz. Buradan insanlarla konuşabilirsiniz ve arkadaşlar administratorlara sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi Medtronic'in white paper'ı yaklaşık on altı sayfa özenle hazırlanmış bir white paper'ları bulunuyor. Gelip buradan okuyabilirsiniz. Projeler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yaptıklarını ve yapacaklarını arkadaşlar öğrenebilirsiniz diyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada da kupon bölümü var. Yine aynı şekilde ana sayfada vardı. Doğrulandı bölümü var. Burada arkadaşlar sertifikanızı, e, I D kartınızı yükleyebiliyorsunuz isminizi girerek. Burada arkadaşlar kazanç kaydınızı görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar yapmış olduğunuz şarjları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da Telegram servisleri var. Gördüğünüz gibi Customer Service, Medtronic Online Customer Service, gelip buradan yazabilirsiniz arkadaşlar ve öğrenebilirsiniz her şeyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan para çekme kaydını görebiliyorsunuz. Withdraw kaydını arkadaşlar. Burada yatırım sözleşmesini görebiliyorsunuz. Gelip buradan bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar hesap ayarları var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, burada telefon numaranız yazıyor. Gördüğünüz gibi e, giriş şifrenizi ve ödeme şifrenizi buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizle beraber recharge yapacağız arkadaşlar. Buraya giriyoruz gördüğünüz gibi. Evet, burada bakın bir kod çıktı veya Q R kod çıktı. Hangisini istiyorsanız recharge amount beş diyeceğim. beş U S D ile hesabınızı aktivite edebiliyorsunuz. Evet, buraya geliyorum ve buradan kopyaladım gördüğünüz gibi. Daha sonra Tron linkimi açıyorum arkadaşlar. Ve buradan send diyorum. Daha sonra kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum ve next diyorum arkadaşlar. Daha sonra U S D seçiyorum ve beş U S D gönderiyorum. Send diyorum. Sign diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bakalım şimdi ne olacak. Evet, done dedik ve arkadaşlar parayı gönderdik. Daha sonra buraya gelip arkadaşlar submit tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi başarılı şarj dedi. Birazdan paramız hesabımıza gelecek. Biraz bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş U S D'miz hesabımıza geldi. Kısa bir sürede hesabımızda oldu. Bakın şimdi şarj kaydına girelim. Evet bakın beş U S D burada gözüküyor. Peki nasıl withdraw yapacağız? Buraya geliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi withdraw hesabımız zaten burada var. Çekme tutarı burada yazıyor. Buraya gelip mesela beş yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödeme şifrenizi buraya girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra arkadaşlar başvuruda bulunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başvuruda bulundum. Ve arkadaşlar buna da arkadaşlar kazanç kaydından, e, ve bakabilirsiniz. Birazdan paramız gelirse zaten size göstereceğiz. Bakın para çekme kaydı in review yazıyor. Biraz sonra hesabımıza gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, takım bölümüne, team bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ben yeni olduğum için takımda kimse yok. Eğer olursa burada insanların sayısı ve arkadaşlar gelirleri yazıyor. Burada üyelerin hesaplarını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar, e, gerekli bilgileri burada görüyorsunuz. Buraya basarak davet linkinizi kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi neye bakalım? Invest bölümüne bakalım sizle beraber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada product'lar var. E, tümü var. Kardiyoloji, diyabet ve nöroloji olarak ayrılmış. Tümüne bakalım gördüğünüz gibi. Evet, kardiyo, Cardio Plate yazıyor. üç günlük gördüğünüz gibi günlük kazanç burada yazıyor. Minimum satın alma elli U S D arkadaşlar. Buraya basarak arkadaşlar yatırım yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Buraya miktarı giriyorsunuz. Ve arkadaşlar burada detaylar yazıyor. Daha sonra Invest Now tuşuna basıyorsunuz. Tabii ki bunun için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Para yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, geriye geliyorum. Bakıyoruz bakalım ne var. Adult Oxygenator var arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş günlük günlük kazanç doksan iki nokta dört U S D, minimum satın alma beş bin beş yüz U S D arkadaşlar. Getiri de burada yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, laparoskopik var arkadaşlar gördüğünüz gibi yatırım dönemi on gün, günlük kazan on üç nokta üç, minimum satın alma yedi yüz U S D, beklenen getiri bir nokta dokuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Capron Directional Cannula var gördüğünüz gibi yirmi sekiz günlük yatırım dönemi ve arkadaşlar yüz doksan üç nokta yetmiş beş U S D veriyor. Minimum satın alma on iki bin beş yüz U S D arkadaşlar. Beklenen getiri bir nokta elli beş. Valley Lab var gördüğünüz gibi altmış günlük yatırım dönemi, günlük kazanç iki yüz seksen beş nokta altı U S D, minimum satın alma on altı bin sekiz yüz U S D, beklenen getiri bir nokta yedi yüzde. Evet, Amplitude yatırım dönemi yüz U S D, yüz gün, günlük kazanç arkadaşlar yüz yetmiş altı U S D, minimum satın alma on bin U S D arkadaşlar.
Beklenen getiri ise bir nokta yetmiş altı. Evet, Cool Tip var iki yüz günlük gördüğünüz gibi günlük kazanç iki bin dört yüz otuz U S D. Minimum satın alma yüz seksen bin U S D. Beklenen getiri bir nokta otuz beş. Rapid Back yedi günlük yatırım dönemi günlük kazanç dört nokta üç yüz elli altı. Minimum satın alma iki yüz yirmi U S D, beklenen getiri bir nokta doksan sekiz. Repar Micro Caterier üç yüz altmış beş günlük yatırım dönemi günlük kazanç bin iki yüz U S D, minimum satın alma seksen bin U S D, beklenen getiri yüzde bir nokta beş. Evet arkadaşlar, bunlar gördüğünüz gibi yatırım ürünleri, gelip buradan yatırım yapabilirsiniz. Evet, şimdi sözleşme bölümüne bakmak istiyorum arkadaşlar sizle beraber. Burada yatırım sözleşmesinde yatırdığınız paraları, ürünleri, productları, yatırım durumunu, yatırım zamanını ve aldığınız faizleri ve ana parayı buradan görebiliyorsunuz diyorum arkadaşlar. Evet, aşağı doğru iniyorum. Bakın burada video var. Gelip burada bakabilirsiniz.
We choose Medtronic because we want to make a difference and make every day a little better in return.
E, Medtronic'i öğrenebilirsiniz. Buradan izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar.
We learn
Ve daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz.
grow your career.
Evet, aşağı doğru inelim. Evet, bakın burada da gördüğünüz gibi yine investler gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi agreement bölümü var demiştik. Evet, sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Siz de gelip yatırım yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın diyorum ve bay bay.